Sayın Kaymakamım, değerli vekilim, Sayın Genel Müdür Yardımcım, Genel Maden İşleri Sendikası değerli Genel Başkan Yardımcım, Sayın Amele Birliği Başkanım, Şehit Madenciler Derneği Başkanım, siyasi partilerimizin çok değerli ilçe başkanları, belde başkanları, çok değerli belediye başkanlarım, Türk Metal Sendikası Erdemir Şubemizin değerli başkanı ve yöneticileri, sivil toplum örgütlerimizin değerli başkanları, Ereğli, Alaplı odalarımızın değerli başkanları, Ereğli, Alaplı Muhtarlar Derneği başkanlarım, değerli basın, çok değerli madenci kardeşlerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bundan tam kırk iki yıl önce Grizu faciasında hayatlarını kaybeden yüz üç maden şehidimizi rahmetle, minnetle, şükranla anıyoruz. Rabbim her birine gani gani rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun inşallah. Bu aziz vatan için şehit olan başta Gazi Mustafa Kemal, silah arkadaşları, tüm vatan şehitlerimiz ve tüm maden şehitlerimiz için sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Ruhları şad olsun. Belirli yıl aralıklarıyla devam eden Grizu faciaları üç Mart bin dokuz yüz doksan iki tarihinde Kozlu müessesemizde iki yüz altmış üç maden şehidimizi, on yedi Mayıs iki bin on tarihinde Karadon'da maden kazasında otuz maden işçimizi, on üç Mayıs iki bin on dört tarihinde Manisa Soma maden faciasında üç yüz bir maden işçimizi, yirmi sekiz Ekim iki bin on dört tarihinde Karaman Ermenek'te on sekiz maden işçimizi, on dört Ekim iki bin yirmi iki tarihinde Amasra'da maden faciasında kırk üç maden işçimiz hayatını kaybetti. Zonguldak Havzamızda bin sekiz yüz kırk sekiz yılından üretimin başladığı tarihten ve düzenli kayıt tutulmaya başlanılan bin dokuz yüz kırk bir yılından günümüze kadar yaklaşık beş bin maden şehidi verdik. Her birini sevgiyle, saygıyla ve rahmetle anıyoruz. Değerli misafirler, değerli arkadaşlar.
on dört Ekim iki bin yirmi iki tarihinde Amasra Grizu faciasında hayatını kaybeden bir maden şehidimizin kardeşinin yazmış olduğu dörtlükleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Amasra'nın kara gününden bir feryat. Kömürün kalbinde yanan sinsi kör ateşi. Kazmanın ritmiydi toprağı işler sözleri. Ter içinde, toz içinde yorgun bedenleri, karanlıkta parlayan birer yıldız gibiler. Madenin derinliklerinde bir sarsıntı, toprağın bağrından çıkan nice hayatı. Karanlığın kalbinden gelir bir sızıntı, göklere yükselir umutlu bir fısıltı. Yerde açtı kırk üç gül, ne de güzellerdi. Gökte parladı kırk üç yıldız, sonbahardı. Gözlerde birer umut, şimdi kader oldu. Yüreklerde yara, kabuk bağlamaz oldu. Hayallerde evlatlara kavuşmak vardı. Şimdi birer mezar taşında adı kaldı. Akıldan çıkmaz anılar, yürekte kaldı. Geride bir tek gözü yaşlılar kaldı. Şair ne kadar güzel söylemiş. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Ercümerce ettiğin edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder ıstahap. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avucunu açmış duruyor peygamber. Değerli misafirler, şimdi Kur'an-ı Kerim okuyacağız inşallah. Sayın Hocam.
الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون لا نفرق بين أحد من رسله فقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك إن نسينا أو أخطأنا ربنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الحمد لله رب العالمين. آمين آمين.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Cüdüke ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Yerleri ve gökleri yoktan var eden Rabbim, şu mübarek sabahında seher vaktinde musak niyetlerimizi ve arzularımızı, amin amin diyen dualarımızı noksansız bir şekilde kabul makbul buyur Allah. Teala aleyhi ve sellem Efendimizin de ruhi tayyibelerini okuduk, şu anda haberdar eyle Allah'ım. Kardeşlerimizin de ana, baba, kardeş, arkadaş, çoluk çocuk, akraba evlatlarımızın Allah'ım. Çoluk çocuğumuzun kalbine İslam'ın nurunu, Kur'an-ı Kerim'in hidayetini yerleştirip demokratik ortamda yaşamamızı sağlayan Gazi Mustafa Kemal Atatürk silah arkadaşlarının, aziz şehitlerimizin, aziz gazilerimizin, aziz maden şehitlerimizin darularını okuduk. Şu anda haberdar eyle Allah'ım.
Programımız sona ermiştir.